Selam. Deva House'a hoş geldiniz. Bir saniye. Evet, bugün bir aşk açılımı yapacağız. Hmm. Yani genel bir açılım olacak arkadaşlar. Ee, size uyup uymadığını başından anlarsınız zaten. Belki de sizin hikayenizdir. Bakalım. İçimden bir ses aşk açılımı yap dedi. Nedense. <laughs> O yüzden yapacağız. Ee, içime bir sıkıntı girdi. Aslında az önce de yaşadım bunu. Bir sıkıntı vardı içimde. Ee, sanırım çok üzgün ee, birileri var. Ee, beklemekten yorulmuş. Ee, yani karşındaki insanı aşırı derece seven birisini hissediyorum. Ee, biraz çaresizliğe kapılmış sanki bu arkadaş. Aa, onun için okuyacağım. Ee, hala hissediyorum o sıkıntını arkadaşım. <laughs> Hala hissediyorum. Bakalım belki de e, bu dediğim kişiye gider bu okuma. Ben duygularımla çok e, çalışırım. Bilgilerim hariç tabii ama duygularımla da çok çalışırım. O yüzden böyle bir şey hissettim deminden beri ve bir şey beni itti bu masaya. <laughs> Evet, belki de sizin hikayenizdir. Please show me. Thank you, Spirit. What's this feeling? İçimde bir korku var. Aa, aa, aa. Korkuyorum. Kiminin enerjisi ise acayip korkuyorum. Ee, kendimi çok zayıf hissediyorum. Kendimi çok ah, öyle yorulmuş, bıkmış. Ama bir endişeliyim yani. İçimde öyle, öyle bir duygu var. Bu tabii ki kendi duygularım değil. Ee, içinizden birinin duygusudur. Sizin enerjinizi alıyorum şu an. <sighs> Durduk yere girdi. <laughs> Dediğim gibi durduk yerden yeniden yere çıktı yani. What's this feeling? Please show me.
Please show me, Spirit. What's going on? Whose story is this? Roi de bâton. Bir ateş burcu olabilirsiniz. Koç, aslan, yay. Çok seviyorsunuz. Ee, evet. Çok istiyorsunuz, arzuluyorsunuz bu insanı. Please show me what's going on with this King of Wands. Please show me. L, A, R, I, M, A harfleri manalı olabilir bu kişi için. İsimleriniz bu harflerden oluşuyor olabilir. Bir kaçma isteği görüyorum. Böyle bir kurtulma isteği mi, kaçma isteği mi, uzaklaşma isteği mi, neyse. What's this? Roi de bâton. Please show me, Spirit. What are you trying to say? Bir çöl görüyorum arkadaşlar, tamam mı? Ee, bu çölde yalnız kalmışsınız. Yalnızsınız bu çölde. Etrafınızda hiç kimse yok. Acaba bu sıkıntınızı, bu e, derdinizi tek başınıza mı yaşıyorsunuz? Eğer öyleyse bu hikaye sizin. Okay. Ya bu aşkı tek başınıza yaşıyorsunuz. As de coupe. Hı hı.
Le pendu. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz bu konuda. Aşkla taşmışsınız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ee, bence bu kişi hayatınızda değil arkadaşlar. Bu beklediğiniz birisi veya bir şeylerin bir şeyler olsun istiyorsunuz bu insanla. İçten iç, içe bu insanı istiyorsunuz siz. Ama nedense tek başınıza yaşıyorsunuz bunu. Valet d'épée. Şimdi bir konuşma gereği var. Ee, bir haberleşme gereği, bir haber verme, alma, duyurma gereği olabilir. Neuf de denier. Anca öyle kendinizi iyi hissedeceksiniz. Le fou. Trois de bâton. Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. La mort. Bir şey olsun, bir değişim olsun. Artık bu durum değişsin istiyorsunuz. Deux de denier. Olacak mı, olmayacak mı? L'étoile. Ee, hem umutlusunuz hem de içten diliyorsunuz. Sanki tek eksiğiniz bu insan. Her şeyiniz tamam, tek eksiğiniz bu insan. Veya aşk konusunda bir açlığınız var. Aşk eksik hayatınızda. Yani onu da bulsanız tam tamamlanacaksınız. Deux d'épée. <sighs> Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kalayım mı gideyim mi? Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Bu durum değişsin istiyorsunuz. Ee, ben bir değişim görüyorum. Üç vakte kadar. Üç hafta, üç ay, belki de üç sene kiminiz için. Aa, büyük bir değişim görüyorum. Sizi bugün istemeyeni, sizi şu an istemeyeni, ee, hayır. S- s- Ya ne var biliyor musun? Sanki şu an senin istediğin kişi, tamam mı? Sen ondan vazgeçtikten sonra seni isteyecek gibi bir olay var burada. <laughs> Çünkü bir, şu ölüm kartının gelmesi e, birçok şeyin de, değişime uğrayacağını işaret eder. Mesela şu an duyguların taşmış ya. E, bir zaman gelecek ki duygusuz kalacaksın artık. E, bu yorulmuşluk var. Duyguların yorulmuş artık bu insana karşı, bu isteğine karşı. Eee, artık bu kişiden bir beklentin olmayacak senin, tamam mı? Ve o zaman bu insan hayatına giriyor. O zaman gerçekleşiyor sanki. Hani isteriz olmaz, istemeyiz oluverir ya o hesap. Bitti pi. Evet. Aa. Şimdi bu hayatına girdikten sonra eee, sanki eee, bir iç hesaplaşma var. Ben hala hevesli miyim? Ben tekrar bu eee, yaşadığım sıkıntıyı, o bekleme sürecini, işte yorgunluğu, o baş ağrısını tekrar çekmek istiyor muyum? Ben bu insanı gerçekten, gerçekten istiyor muyum? Yoksa içimde kalan sadece ufak bir kıvılcım mıdır? Valet de bâton budur. Bu manaya gelir. İçiniz böyle olacak. Hani o baştaki duygu yok. Sadece küçük bir heves olarak kalacak sizde. Okay? Duygularınız gitgide azalacak bu insana karşı. Bu hem iyi hem kötü bir şey. <laughs> Yani kendi durumuna göre ayarlarsın. Ee, bu hikaye e, kime uyuyorsa arkadaşlar büyük bir değişim söz konusu. Okay. İçim rahatladı. <clears throat> Bu arada e, o sıkıntı gitgide gidiyor. Demin kramp girmişti ya <laughs> mideme. <laughs> Durduk yere. <laughs> Bayağı kramp girdi yani. İçim sıkıldı. O geçti. Az önce geçti o. Daha rahatım şu an. Bakın enerjiler ne kadar da değiştiriyor insanı. Ee, geçecek. Okey. Hepsi geçecek. Şu an zorlanıyorsun canım ama geçecek. Hepsi geçecek. Gün gelecek sen bunu istemeyeceksin. Okey. Geçecek. Baş ağrısı, sıkıntı hepsi geçecek. <sighs> Evet. Hepsi geçecek.
Show me the final outcome, please. Thank you. Thank you, Spirit. Show me. Üç vakte kadar geçebilir. Okay. Üç vakte kadar geçebilir. Yani şu an şiddetli biçimde istiyorsun ya, çıkamıyorsun ya işin içinden. Bu üç vakte kadar e, bitecektir arkadaşım. Kendini hafiflemiş hissedeceksin. Büyük bir yükten çıkmış gibi hissedeceksin. It's too much, thank you. Give me two. Please show me. Çıkmak istedi. Au, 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 au. Peki. <sighs> Ya, dix de denier. Neuf de bâton. Oo. Dix d'épée, le magicien. Oh my God. <gasps> Çok güzel. Ya sen bayağı iyileşiyorsun arkadaşım. İyileşeceksin ama öyle böyle değil. Sanki nihayet e, sen bu insanı çok saf duygularla sevmişsin bir kere, tamam mı? Sen bu insanı gerçekten içten saf duygularla, güzel duygularla, samimi duygularla sevmişsin, istemişsin. E, Ve ne yazık ki karşılığını alamamışsın. Alamayınca da veya alamayacaksın. E, alamayınca da bir büyük bir değişim oluşacak sende. Bir bununla beraber duygularında kalmayacak, isteğinde kalmayacak, niyetinde kalmayacak bu insanla. Yani bir döngünün kapanması söz konusu. Yeni bir sayfa açılacak. Fakat bu yeni sayfa açılırken, yeni hayat düzeni devreye girerken bu insan tekrar girecek hayatına. Öyle ya da böyle. Ee, bu insan seni isteyecek bu sefer. Okay. Devran döndü dediğimiz budur. Devran dönüyor. Ee, ama bu sefer işte bir iç sorgulamaya gireceksin. Ben bu sıkıntılı dönemi gerçekten tekrar yaşamak istiyor muyum? Ya yalansa, ya gerçek değilse, ya yine aynısı olacaksa, ya bir hayalse. Yani biraz gerçekliliğine de inanmıyorsun sanki. O yüzden kafan çok karışık. Ama yine de içinde bir hani geldi ya o insan. Seni biraz da geriye götüre, götürerek e, yaşadıklarını anımsatarak ufak bir kıvılcım da doğuracak sende. Okay? Böyle bir atılmak isteyeceksin. Ama çok hızlı şunu anlayacaksın. Benim bu insana karşı herhangi bir duygum kalmamış. Ben sadece bir heves peşin. Yani heves peşindeyim derken ufak bir hevesim kalmış ona. Duygu yok. Sadece bir ufak bir hevestir yani.
Biraz yaşayayım. <laughs> Hani <laughs> tam tamına yaşamasam da olur ama birazını yaşayayım hani. <laughs> Şu kahveyi bir içeyim yani. <laughs> Ee, şimdi sen bunun farkına varacaksın canım. Okay. Sen bunun farkına varacaksın ve yoluna nasıl devam ediyorsun biliyor musun? Sen bu insanı hayatına almayacaksın bence. Hayır. Sen işine, gücüne, eee, perspektiflerine odaklanacaksın. Okay. Ten of Pentacles. Çok başarılı bir iş hayatın olacak. Eee, sen para yapmakla meşgul olacaksın canım. Ondan sonra eee, sanki bu olay seni acayip olgunlaştıracak. Eee, ya resmen hayatın sillesini yemiş gibi hissedeceksin kendini ve bu durumdan karlı çıkacaksın. Şöyle karlı çıkacaksın, o kadar güçleneceksin ki kendini korumaya alacaksın. Artık hiç kimsenin, hiç kimsenin sana bu kadar derinden yaklaşmasını istemeyeceksin. Okay, kendini, duygularını, her şeyini korumaya alacaksın. Çok tetikte olacaksın. Kolay ele vermeyeceksin kendini. Kolay kolay eee, kolay kolay aşık olmayacaksın duydum. Okay. Yani farklı bakacaksın bu aşk departman departmanına. E, farklı bir şey isteyeceksin. Farklı bir farklı duygular isteyeceksin veya aşk anlamı değişecek sende. Okay? Tabii ki e, C S D P bu sıkıntının sona tamamen sona eriyor. Çünkü çalışıyorsun, kendin üzerine, kendi üzerinde çalışıyorsun. E, şu düşünce süreci, ben kimim, ne istiyorum, ben bunları hak ediyor muyum veya farklı bir şey mi hak ediyorum? E, e, dem, sorgulama sü düş, şeyi süreci seni kendine getirecek. Bambaşka bir sen çıkacaksın. Bu insan senin gözünde eee, bir dersmiş aslında. Sana bir şeyler öğretmek istemiş. Eee, seni biraz kendinle yüzleşmeni istemiş bu olay. Bunu anlayacaksın. Ve ondan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Her şeyi kendin yaratıyorsun. Kendini yeniden, yeniden yaratacaksın. Etrafını yeniden yaratacaksın. Çevreni, perspektiflerin değişecek. Okay, çok güzel. Wow, çok güzel. <clears throat> Çok güzel. Please clarify the Magician. Bir saniye, rahat edemedim.
Şu Magician'ı açmak istiyorum. Please clarify the Magician. Thank you, Spirit. Please clarify the Magician. Ya her şeye kapılmayacaksın. Ne dedim ben size? Çok seçici olacaksın. Çok dikkatli olacaksın. Kalbini incitmemeye. Çok dikkat edeceksin. Öyle sana her gelene, gelene de aşık olmayacaksın. Çok tedbirli olacaksın. Dediğim gibi perspektiflerin büyüyor. Kriterlerin çoğalıyor. Okey? Onu beğenmedin, bunu beğenmedin, şunu beğenmedin. Sana evrenin verdiğini de beğenmiyorsun. Güzel. Kim olduğunu anlamışsın çünkü. Ne istediğini ve eksi, ve ekseri ne istemediğini daha iyi anlamışsın. Okay? Çok güzel. Ya. Kendi üzerinde çalışacaksın. İnat edeceksin bu konuda. İnat edeceksin. Daha iyisini isteyeceksin. Eight of Pentacles. Daha iyisini yapmaktır. En iyisini yapmaktır. En iyisini istemektir. En iyi sonuca varabilmektir. Bunu isteyeceksin. Hayır, ben böyle ufak tefek crumbs dediğimiz e, <laughs> şey istemiyorum diyorsun. Ben gerçek, sağlam, manalı, samimi e, bir sevgi, bir aşk istiyorum. Hak ettiğim gibi sevilmek istiyorum diyorsun. Ya, ya, you're juggling. Güzel. Tartıyorsun artık. Tartıyorsun seçeneklerini, isteklerini. Ee, şimdi Page of Cups, um, saf bir sevgi istiyorsun. Bana gelen saf duygularla gelsin, temiz duygularla gelsin. Ee, benim onu sevdiğim gibi gelsin diyorsun. Evet. Saf duygularla gelsin, temiz. Temiz duygularla gelsin diyorsun. Diyeceksin. Ah. <laughs> Ve bütün bunları yaparken de kendine bir bakar mısın? Beautiful, beautiful. Beautiful. Daha bir şey söylememe gerek yok. Bu haldesin bütün bunları isterken. Bu sıkıntı senin böyle olmanı sağlayacak. Bu kart boşuna çıkmadı.
Kalkmak için düşmek lazım. Çok güzel düşmüşsün canım. Maalesef. Ama öyle bir kalkıyorsun. Bakar mısın kendine? Look how beautiful you are. <gasps> Beautiful, beautiful. Magnetic. Çok güzelsin. Sevgili arkadaşım. Çok değişeceksin. Evet. Bu kimin hikayesi bilmiyorum. Ee, içim rahatladı. Dediğim gibi deminden beri bir şey vardı içimde. Bir huzursuzluk vardı ve bu masaya itti beni. Artık bu hikaye sizinse sevgili arkadaşlarım, merak etmeyin. Büyük değişimlere uğrayacaksınız ama eninde sonunda siz kazanacaksınız. Okay. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi sizi üzmesine izin vermeyin. Okay. Çok değerlisiniz. Tamam mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki okumada görüşmek üzere. Bye bye.